Hindistan ile Pakistan'ın ayrılışı ve bu ayrılığın getirdiği sorunlar. Bölünme süreci nasıl oldu? Hint alt kıtasını Hindistan ve Pakistan olarak ikiye bölünmesi, Güney Asya tarihinin modern döneminde aşanan en önemli olayı olarak tarihe geçmiştir. bin dokuz yüz kırk yedi yılının on dört Ağustos'unu on beş Ağustos'a gecede Britanya İmparatorluğu, Hindistan ve Pakistan'ın bağımsızlıklarını ilan etmiştir. Sömürgenin son genel valisi Amiral Lord Louis Mountbatten, daha öncesinde, iki Haziran bin dokuz yüz kırk yedi, İngiltere'nin alt kıtayı dini motifle bölmeyi kabul ettiğini dile getirmiştir. Bu bölünmeyi gerçekleştiren güç, ağırlıklı olarak Müslümanların yaşadığı Batı Pakistan, şimdiki Pakistan ve Doğu Pakistan, şimdi Bangladeş topraklarını Müslümanlara, ağırlıklı olarak Hindulerin yaşadığı Hindistan'ı ise Hindulara vermiştir. Her iki ülke İngiliz Milletler Topluluğu içinde kalmaya devam etmeyi kabul etmiştir. Fakat Pakistan Müslüman Birliği liderleri, Hindistan aksine İngiliz Vali Lord Mountbatten'i genel vali olarak kabul etmemiştir. So durumda ise bu şahıs Britanya İmparatorluğu altındaki Hindistan'ın son valisi olmuştur. Bölünme sonrasında yaşananlar. Alt kıtanın Hindistan ve Pakistan olarak bölünmesi, modern tarihin en travmatik olaylarından biri olarak değerlendirilemektedir. Bu olay milyonlarca insanın acımasız şekilde öldürülmesine ve sınırlar arasında kitlesel göçlere yol açmıştır. İnsanlık tarihindeki en büyük kitlesel göç olarak nitelendirilen bu göç, her iki ülke içinde karmaşık bir süreçtir. Bu dönemde Hindular ve Müslümanlar arasında toprak, su hakları ve bölünmenin getirdiği bir takım sorunlardan dolayı yaklaşık bir milyon insan hayatını kaybetmiştir. Hindistan'da İslami dönem. Hindistan'da ilk İslami fetihler on birinci yüzyılda başladı. İslam'ın Hindistan alt kıtasına girişi Lahor'un bin yirmi birde gerçekleşen fethine kadar uzanmaktadır. bin yüz doksan ikide şu anda merkezi Afganistan'da bulunan Türk Müslümanlar, Delhi'nin Hindu krallarını devirdiler. Burada bir Hint-İslam uygarlığını kurmakla kalmayıp Sanskritçeden türeyen Hint yerel dilleri yerine Türkçe, Farsça ve Arapça kelime dağarcığıyla birleştiren Urducayı birkaç yüzyıl içinde geliştirdiler. Böylece Müslümanlar, Hindistan alt kıtasını yüzyıllar boyunca hükmettiler ve Müslümanların, Hinduların, Sihlerin ve diğer gayrimüslimlerin huzur içinde yaşamalarını sağlamışladılar. İngilizlerin Hindistan'daki faaliyetleri. İngiliz sömürgecilerin kıtaya gelmesiyle birlikte toplumlar arasında mezhepsel şiddet olayları başladı. Bu karşılıklı soykırım hem beklenmedik hem de duyulmamış bir şeydi.
Ne yazık ki yeni bölünmeler bu kargaşayı daha fazla alevlendirdi. Yaşanan kargaşa Batı ve Doğu Pakistan sınırında yer alan Pencap ve Bengal'de özellikle daha şiddetliydi. Bu iki şehirde birçok katliam, yangın ve adam kaçırma olayı yaşandı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngiltere, en değerli kolonisi olan Hindistan alt kıtası üzerindeki kontrolü sürdürmek için ihtiyaç duyduğu kaynaklardan yoksundu. Dolayısıyla bu kaynakları acil bir şekilde alt kıtadan tedarik etmek istemiştir. İngiltere alt kıtada icra ettiği zulümleri her ne kadar gizlemeye çalışsa da çıkarken yıkımlar altında bir Hindistan bırakmış olması yaşananların gerçekliğini açıkça ortaya koymaktadır. İkinci Dünya Savaşı'nın yol açtığı ayaklanma sırasında Hindular ve Müslümanlar birbirlerine girmeye başlamışlardı. Bu süreçte İngiliz kuvvetleri tek bir ateş etmeden bölgeden çekip gitmiştir. Dolayısıyla Çilge'nin tarihinde Mountbatten'ın ismi, bölünme sürecini hızlandırmak ve yeni ülkeleri oluşturmak için göçmen krizini ve toplumlar arası çekişmeyi görmezden gelen kişi olarak anılmaktadır. Aslında belirtilmesi gerekir ki, Hindular ve Müslümanlar arasında kutuplaşmalar yirminci yüzyılın ilk on yıllarından beri görülmeye başlamıştır. Ancak yüzyılın ortalarına gelindiğinde bu o kadar aşırıydı ki sınırın her iki tarafındaki çoğunluk, inançların takipçilerinin uyum içinde yaşamasının zor olduğunu düşünüyordu. O zamanlar Hinduların İngiliz yönetiminde nüfuz kazandığını gören Müslümanlar, bin dokuz yüz altı yılında Müslüman Ligi adlı oluşumu kurmuşlardır. Gandhi'den ayrılmasının ardından kongre üyesi olan Jinnah, bu kongrenin lig başkanlığını devraldı. Daha sonra Müslüman Ligi'nin başkanı olarak görev yapan bir şair ve filozof olan Doktor Muhammed İkbal, bin dokuz yüz otuzda yaptığı bir konuşmada Hindistan alt kıtasında egemen bir İslam devletinin kurulması için çağrıda bulundu. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Pakistan'ın kurulması tarihte önemli bir dönüm noktası olsa da akabinde birçok sorun getirmiştir. Bu olay etnik gruplar arasında kan dökülmesine yol açtığı gibi, bugün de devam etmekte olan toplu yer değiştirmelere yol açmıştır. Bölünme sonucunda milyonlarca insan sınırların öteki tarafında yaşamak zorunda kaldı. Tarihteki en büyük nüfus kaymasına, on milyon insanın mülteci olmasına neden oldu. Keşmir meselesi. Bağımsızlıklarını takip eden yıllarda ortaya çıkan Keşmir meselesi iki komşu cumhuriyet arasında ihtilafı alevlendirdi. Keşmir Anlaşmazlığı, yeni ve deneyimsiz Pakistan liderliğinin karşı karşıya olduğu zorlukları da artırdı. Keşmir'in bazı kısımları Hindistan, bazı kısımları ise Pakistan tarafından kontrol edilmektedir. Her iki devlet de bölgeyi talep etmektedir.
Görünen o ki bu mesele çok ciddi bir sorun olmaya devam edecektir. Sömürgecilik yıllarında doğrudan İngiliz otoritesi altında olmayan Hindistan Prens devletlerine istedikleri ülkeye katılma seçeneği verildi. Hükümdarları her iki ülkeye katılmayı da reddettiği için Keşmir, şiddetli çatışmaların odak noktası olmuştur. Fakat Keşmir lideri Maharaja Sir Hari Singh, Müslümanların yaşattıkları toprağı kendisine koruma vadeden Hindistan'a teslim etti. Bu olaydan sonra Hindistan ve Pakistan arasında Keşmir meselesi çözülmeyen ve sürekli çatışmalara neden olan bir konu olmaya başlamıştır. Keşmir, iki ülkeyi bugü kadar birbirlerini düşman olarak görmelerine neden olan en önemli olay olmuştur. Bu olay yüzünden her iki ülkede de ciddi katliamlar yaşanmıştır. Sonuç olarak diyebiliriz ki Hindistan'ın bin dokuz yüz kırk yedideki bölünmesi, günümüze çözümü çok zor görünen birçok olay bırakmıştır. Bunlardan birisi de şüphesiz ki Keşmir meselesidir. Paylaşımlarımızdan haberdar olmak için lütfen sosyal medya hesaplarımızı takip edin.